Burası Sıti Radviye Hatun Medresesi.
Taha abi oraya gidiyoruz.
Evet.
Para çekelim istersen garantiden. Şeyden.
Şimdi şu an kredi kartından şey yapıyorum ya.
Baba.
Mecbur kalmak için nakit harcamıyorum.
Güzel çekerim zaten.
Tuttum kebap. Güzel çekerim ben zaten.
Yusuf, Hatuniye Medresesi yani Stradaviye Cami. Peygamber Efendimizin ayak izi burada. Gel. Sen seversin öyle şeyleri. Burası Hatuniye Medresesi. Sitiye Radviye Medresesi Kutbettin İlgazi'nin annesi adına Sıti Radviye Cami ile aynı tarihte inşa ettirilmiştir. 12. Yüzyıl Artuklu mimari özelliklerini taşımaktadır. Bu cami iki katlı, iki eyvanlı, revaklı, avlulu bir yapıdır. Cami içinde Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait olduğu kabul gören ayak izi mevcuttur. Lahitler bu yöredeki Artuklu eserinin en önemlilerinden biri olan bu medrese ayrıcalıklı bir konuma sokmaktadır.
Pisi.
Şimdi içeri giriyoruz. Bunlar hep taş bina olduğu için aynı zamanda seri.
Aynı ses yapıyor.
<laughs> Allah razı olsun.
Sabahlar olsun.
Önceden has bir kokusu var.
Şey.
Ellemeyin onu, koklayın ama.
Peygamber.
Nereden geldin dayı?
Ben aslen Ağrılıyım ama Balıkesir'den geliyorum. Orada oturuyorum.
Ne iş yapıyorsun bu güzel yerde oturuyor?
Edremit'te. O.
Hazreti Muhammed'in ayağı.
Şimdi bu ayak izi Mardin'de oluşmamış. Belki soru işareti vardır kafanızda. Peygamber Efendimiz yaptığı bir yolculukta kayaya basar.
Peygamberimizin ayağı ya.
Kaya Peygamberimizle konuşmaya başlar. Ey Allah'ın Resulü, ayağınız boşlukta kalmasın diyerek kayaya basmakta ve kaya da onun ayak izini oluşturmakta. Ondan sonra Kutbettin İlgazi gittiği Haçlı seferlerden kazandığı savaşlardan ötürü ona armağan edilir ayak izi. Annesinin yaptırdığı bu medreseyi inşa eder. Annesi hemen alttaki kişi oluyor. Sıti Radviye. Sıtti Arapçada altı demek.
Evet.
Toplamda ayak izi 10 tane var. Peygamberimiz her yere bassaydı binlerce ayak izi olurdu. Ama toplamda 10 tane var. Bir tanesi İstanbul'da, bir tanesi Mardin'de. Geri kalan 8 tanesi ise yurt dışında olmaktadır.
Evet. İstanbul'dakini de görmüştüm.
Bakacak mısın?
Bu Peygamber Efendimiz uzaktan koklayabilirsin.
Önceleri açıktı.
Dokunmayın.
Su dökerlerdi şifa niyetine, aşınma olduğu için daha sonra koruma altına alındı.
Evet. Yani doğrusu olan evet.
Ondan sonra buraya gelecek olursak bilirsiniz her camide bir mihrap vardır. Burada ise 2 tane var. Burada gördüğünüz 6 tane cehennem kapısı. Allah korusun imamın 5 şartını yerine getirmezseniz herhangi birine düşmüş olursunuz. Burada İhlas Suresi var. El ele ovuşmuş. Sol tarafta başlayıp sağ tarafta bitmektedir. Ondan sonra baktığımız kubbe taşı bir zincire bağlı. O zincir tamamen çekildiği anda kubbe tam anlamıyla açılmış olur ve cami.
Çok güzel bir koku geliyor.
Uzaktan kokla. Dokunma.
Bak kokla, gerçekten çok güzel bir koku geliyor.
Ondan sonra buraya baktığımızda cam tarafı ovuklar var. Buradan içerideki kişi dışarıdaki kişini görebilmekte ama dışarıdaki kişi içerideki kişini görememekte.
İçeriği göremiyor. O özellikle yapılmış.
Kadar büyük.
Hemen yan odaya geçelim.
Hadiye maftuha. Ama neyse yan tarafa geçin.
Hemen yan odaya geçelim.
Dayı Allah kabul etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Ben de size dua edeceğiz. Allah için biz de camiye bakıyoruz.
Allah razı olsun. Tamam.
Allah sizden razı olsun. Geçin yan tarafa.
Yan tarafta anlattığım mihrap cehennem mihrabı. Buradaki ise cennet mihrabı. Buradaki gördüğünüz sütunlar birlik, beraberlik, kardeşliği bize anlatır. Ondan sonra burada gördüğünüz 63 tane yıldız Peygamberimizin vefat tarihini bildirir. Burada ise gül motifleri var. Bu da Peygamberimize gelen vahiy yaşını bildirir. Önceleri bilirsiniz ezan yoktu. İmam ise akustik bir şekilde okurdu. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber şeklinde okuyup ses ovuklardan yankı yaparak cemaati toplardı.
Evet. Böyle mikrofon sesi geliyor.
Bu medrese 1777 yılında yapılmıştır. Yaklaşık 15 öğrenci ders görmektedir. Hemen yan odaya baktığımız zaman burada da şey yapılmıştır.
Kur'an dolapları yapılacak öğrenciler için. Gelen misafirleri bilgilendiriyoruz. Sağ olsun yardımda bulunuyorlar. Eğer sizin de yardımınız dokunursa Allah kabul etsin.
İnşallah. Amin. Allah razı olsun.
Biliyorsunuz her şey mal diye Allah yapacağınız yeri bu.
Daha Allah kabul etsin inşallah. Başım üzerine geldin.
Allah razı olsun. Abi Allah
Bu
Allah senden
razı olsun.
Peygamberimizi de katletti yaşadı.
razı olsun.
Kurmancı Arabi.
Allah عارف عربي محمد اسمي أنا زيت الله على جيمي والله.
Muhammed. Muhammed. Maşallah.
منين أنت؟
He?
منين أنت؟
Ben Kurmancı. Arabi.
هميم كرمانجم.
Evet. Türk Kurmancı.
أريام مازيدهم.
Hem Xalqımızı dağı. O da işte razı.
Bir hıtab.
<laughs> O da işte razı.
Serçava.
Allah razı olsun.
Senden de başın gözümden geldim ya. Serçava hadın.
İşte razı ver.
Amcine beyderim vallahi maaşım yetun amciyam fakirim valla.
<laughs> O da işte razı.
Hadi.
Buraya sonra mı gidelim?
Tarihi Babu Sor Hamamı.
Burası mı hamam?
Evet, burası hamam. Şurası Cami Yusuf. Hatuniye Medresesi. Sen seversin öyle şeyler. Gidelim gölgede oturacak yer var, bir 5 dakika oturalım.